dört çarpı dörtte herkes inebilir aşağı, sıkıntı yok.
Merhaba.
Merhaba Faruk. Faruk, tatlar için teşekkür.
Selam.
Merhaba. Aykut. Merhaba. Yolların Fatih'i geliyor. <laughs> Bahadır abim. Hoppa.
Merhaba.
Evet Elif Hanım. Hoş geldiniz. <laughs>
Nasılsınız?
Sağ olun, sağ olun. Kızlar dört çarpı dörtte inin. Kayarsınız yoksa. Funda Hanım hoş geldiniz. He, helal. <laughs> Şevki. Evet Özkan.
Merhaba. <laughs> Oo, şuraya bak ya. Amma Çamur.
Çamur mu oldun? Ebru hoş geldin. Evet, sarı yelek. <laughs>
Arkadaşlar, burası cennet gibi bir yer. Gördüğünüz gibi bir şey söylemeye gerek yok. Burası Değirmendere. Ee, A T V'ci arkadaşlarımız sayesinde burayı gördük. Yaşamaya çalışıyoruz. Birazdan e, burada eski bir alt, altın madeni varmış. Dibinde altın arayacağız. İçine dalacağız.
Suyun sıcaklığı nasıl Bahadır abi?
Suyun sıcaklığı yirmi beş derece falan.
yirmi beşte. Oh maşallah. <laughs>
Yani elimi sokunca böyle dumanlar çıkıyor, görüyorsunuz.
Tamam. <laughs>
Ama içinde herhalde bir otuz saniye kalınabilir diye düşünüyorum.
O kadar yani. <laughs> İyi. Bekliyoruz abi.
Peki, şimdi ben mikrofonu vereyim.
Mikrofonu Emin Bey'e verdik.
alayım abi.
Evet.
Arkadaşlar, otuz saniyeyi kısaltıyorum.
Anam.
on beş saniyeyi.
Arka taraftan bir gaza gel.
Beni müzik eşliğinde uğurluyoruz.
Oley!
Arkadaşlar beş saniye düşüyor. Evet, su çok güzel arkadaşlar. Buyurun siz de tadına bakın. Evet, şov bu kadardı. Biraz kısa sürdü.
Devamını bekleriz.
Devamı gelecek. Diğer arkadaşlarımızla beraber.
Harika. Çıkmaz o. Yok.
Gel. Ha derin yere gir oğlum. En derin yer burası. Gir oğlum.
En derin yer. Alışık mı oradan başla.
D'yi al, dördü al.
Alışık alışık.
Yürü lan.
Ya ıslan lan beni ıslandık.
Yürü lan. Olsun. Hadi gir artık. Gir artık.
Derinleşiyor değil mi? O kırılmış direkt ama gelmedi.
Vinci sal abi. Vinci sal. Kırılmış o.
Gelir mi ama bağlıdır.
Gelir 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 gelir. Sen kafanı yorma.
Sen oturma. Sen oturma bence. Dengeyi bozarsın. Sen biraz önünden çekeyim. Kırıldı ya.
Çek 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 çek.
Koruyor kendimizi.
Ben anlamadım. O gidemedi de geri dönüyor sanıyorum.
Kapat kapatmış abi. Orayı kapatmış bu. Geldiğine pişmansın değil mi abi? Niye geldim diyorsun değil mi?
Hayır, hayır.
Ha? <laughs> Bu delilerin eline nereden geldim ben?
Hayır abi, on numara. Tam aradığım şey.
<laughs> O zaman sen de bizim gibi biraz delisin yani.
<laughs> Tam aradığım şey. Yani.
<laughs> Tamam çekme birader. Kendin motorla geri gel artık.
Sonra Emin suya girmedi falan demesinler bak.
Yok yok yok. Emin suya girdi.
Ha. Yok sen korktu Emin.
Arkadaş şu adamın pisliğine bak ya. Üstü başı sırf şey olmuş ya.
Tersten mi girsek acaba? Oradan çıkıp biraz ayağı evet ters olalım. Bence oradan girelim buradan çıkalım diyorum ama sen
Evet evet. Evet Faruk arkadaşımız e, motorla geldi ama motoru bıraktı. Dedi ben dedi motor dedi benzin yakıyor dedi. Ben dedi benzin almayayım dedi. Bir de dedi çamur olur.
Çamur olur dedi.
Almayayım değil, gelirken almayı unutmuşum.
Bir dakika şuradaki sulardan falan geçmeyeyim dedi. Ne olur ne olmaz dedi. Sıkıntı olur dedi. Onun için Emin kardeşim sen ne diyorsun Faruk kardeşim için?
Yok böyle bir şey ya.
Yani e, Giriş giriş bir haftada mı iki haftada mı?
Her türlü. Dido bir de kurtarmaz.
Bir hafta mı iki hafta mı sallayalım?
Dizolu mu kurtarmaz? Bir haftada hadi bir şey şans verelim.
Bir hafta diyorsun. Tamam. Aykut sence bir hafta mı iki hafta mı birader?
Yok, bir hafta olsun ama tatlı iki katına olsun.
İki kat, tamam tamam tamam.
Tatlıya bağlı biz bu işi.
Yani tatlıya bağlı.
Tatlıya bağlayalım işi yani ha. Tamam.
Ha geliyor. Osman soldan gel.
Kaçıl Emin, Emin kaçıl.
Su kalmadı zaten. Ne varsa egzoz atsın. Hemen kapatırsan geri kayıyor.
Gaz kesme gel.
Abi fırtına mı yaptın ya? Bu ne ya?
Evet arkadaşlar, bu iki cengaver arkadaşımız. Şöyle bir şey yapayım. Burayı bir daha geçecekler. Bir duygunu alabilir miyim abi? Artçı olarak bindin.
Abi az önce geçtik, tadı damağımızda kaldı. Bir daha bir daha.
Aynen.
Bahadır abi.
Aynen. Makineyi tamamen batırıncaya kadar devam ediyoruz.
Devam.
Abi ga- gazı aldı, dönüşü yok.
Hadi bekliyoruz bakalım.
Bit bitti.
Abo.
Abi niye çağırdığı belli oldu.
<laughs> Niye abi?
Bu ne abi ya? Ayaklar tamamdı, götümüze kadar ıslandı.
Su içinde bıraktın beni be.
Ayakları destek.
Motoru çek motoru. <laughs> Gazı kesme abi, gazı kesme. Dört.
Aa, tam o. Onda da mesela bilmiyoruz. Gaza bir dokunmak gerek. Hop.
Yo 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 bırak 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 çıktı o.
Islandık, yüzebiliriz artık. Evet, tamamdır.
Abi ne yaptın ya?
Anlatmaya gerek yok.